Ekonomideki gelişmelere bakacağız şimdi de. TİM Başkanı Mustafa Gültepe, reeskont kredilerindeki limit artışını değerlendirdi. Atılan adımı olumlu buluyoruz dedi. Faiz oranlarının düşürülmesinin firmalar için faydalı olacağını da belirtti. Türkiye'yi ihracatta dünyanın ilk on ülkesinden biri yapmak için var gücümüzle çalışıyoruz ifadelerini kullandı.
İhracatı artırmak, ihracatçıyı desteklemek için her geçen gün yeni bir adım atılıyor. En son adım Merkez Bankası'ndan geldi. İhracat ve döviz kazandırıcı hizmetler reeskont kredilerinin günlük limitleri üç milyar liradan dört milyar liraya yükseltildi. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe atılan adımı olumlu bulduklarını söyledi. Firmalar için faydalı olacağının da altına çizdi. Taleplerinin faiz oranlarının da düşürülmesi olduğunu belirtti.
Türk ihracatçısı olarak çok daha büyük hedeflerimiz var. Türkiye'yi dünyanın ilk on ihracat ülkesini arasına koymak için var gücümüzle çalışıyoruz.
TİM Başkanı ihracatçının desteklenmesinde ihracatı geliştirme şirketinin de payının artmaya başladığını söyledi.
Son iki yıl içerisinde ihracatçımıza seksen beş milyar T L bir kefalet sistemi oluşturdu. Aynı zamanda İhracatı Geliştirme A Ş de Türk Ticaret Bankası'nı diğer bankalarımızla beraber satın aldı. Önümüzdeki dönemde de yeni haber Türk Ticaret Bankası'nın lansmanı ve piyasaya çıkışını açıklayacağız.
Mustafa Gültepe'nin gündeminde Avrupa Yeşil Mutabakatı ve sınırda karbon düzenlemesine uyum çalışmaları da vardı.
Bizim tim olarak yapmış olduğumuz çok büyük çalışmalar var. Sistemlere girilip şu anda raporlama yapılabiliyor. Hazırlamaya çalışıyoruz bütün sektörü, bütün firmaları. Yani biz dünyada bu konuda <clears throat> bence yani ya birinci ya da ikinciyiz.